Herkese merhaba, ben Neptün Balık'ta. Bugün Defne ile beraber on iki Şubat iki bin yirmi beşte doğacak Aslan Dolunay'ını konuşacağız. Merhaba Defne.
Merhaba.
on iki Şubat'ta Aslan Dolunayı geliyor. Bu kendimizi gösterme, yüksek davranışlar içine girme, duyguları çok yüksek yaşama zamanı gibi. Yani Ay Aslan'da olacağı için ve Uranüs'le, Boğa'daki Uranüs'le bir açısı olduğu için bu dolunayın böyle ani yükselmeler, değer verdiğimiz şeylere karşı posesif olma gibi durumlar, bir takım kendi değerimizle ilgili sahip olmak istediğimiz şeylerle ilgili girebileceğimiz mücadeleler gibi şeyleri anlatıyor.
Hmm.
Yani burası bir...
Hırslı bir dolunay mı biraz?
Evet, oldukça hırslı bir dolunay.
<laughs>
Bu söylediklerimin e, soyut kaldığını biliyorum. İstersen burçlarla başlayalım.
Hemen burçlara geçelim.
Çünkü o burçlara geçince daha somutlaşıyor bu dolunayın getirebilecekleri. O yüzden yükselen koç ve koçlarla başlıyorum.
Tamam.
Şimdi yükselen koç ve koçların eğlence evinde, aşk evi dediğimiz evde doğduğu için onlar için aslında bir eğlence zamanı. Eğlencenin hayatlarında arttığı, bunun için para harcayabilecekleri, keyiflerine odaklanmaları gereken bir zamanı gösteriyor. Aşk ve flört konularında artış olabilir. Aşkını göstermek için abartılı.
Oo, tam da on dört Şubat öncesi bir şeyler.
Aa, evet, böyle abartılı.
Ha, hediyeler, bir şeyler.
<laughs>
<laughs> Onlar şunlar.
Evet.
Paralar harcanacak yani.
Evet, burada böyle bir tansiyon var ya, yani dolunay zamanları hep bir aslında bir tansiyonu da gösteren zamanlardır. Yükselen koçların sevgililer günü zamanı da birilerine aşkını ispatlama, ben seni daha çok seviyorum gibi bir şeylerin hırsına girme gibi şeyler söz konusu olabilir aşk konularında, aşk ve flört konularında. Onun dışında da eğlence konuları, yaratıcılık konuları, yaratıcılığın çok yükseleceği bir zaman olabilir. Eğer bu konularla özellikle ilgileniyorlarsa. Yükselen boğa ve boğalar. Yükselen boğa ve boğaların da hayatlarında şöyle bir çatışmanın ortaya çıkabileceği, zuhur edebileceği bir zaman. Yani kendi yapmak istedikleri şeyler, kariyer sorumlulukları, belki iş sorumlulukları ve aileyle ilgili sorumluluklar. Bunların böyle üçünün çatışacağı bir zaman olabilir onlar için.
Hmm. Hmm.
Bu üç konuda da böyle talepler, gündemler ortaya çıkabilir. Yani hem iş konusunda bir şey çıkar, hem belki ailevi bir konu, yani bu evet, ama bu dolunayda Uranüs'ten dolayı yükselen boğalarında bambaşka, hiç ne aile ne kariyer bunlarla ilgilenmek istemeyip kendi isteklerini, evet kendi böyle hani Kafasının dikine demek istemiyorum ama hani kendi isteklerini yerine getirmek istedikleri bir zaman olabilir.
Dayatır kendini. Gündemleri.
Yükselen boğa ve boğaların bu üçlü arasında, yani kendi istekleri, evet, sıkışma zamanı.
Bir sıkışacaklar biraz.
Yükselen ikizler ve ikizler. Yükselen ikizler ve ikizlerin burada dolunayın tam karşısında Merkür'de olacağı için Güneş'e çok yakın bir şekilde Kova burcunda onların cin fikirlerinin ortaya çıkacağı, zihinsel anlamda çok aktif olacakları, fikirlerini ya da kendilerini daha yüksek perdeden ifade etmek isteyecekleri, yani işte bu söyleyeceklerimi işte herkes duysun gibi, yani bu fikirleri kendine saklamanın biraz daha zor olacağı bir dönem olabilir onlar için.
Hmm.
E,
Peki cin fikirler derken yani onlar cin olduğunu <laughs> düşünüyorlar gibi ama hani sanki öyle de değil gibi mi? Senin vurgundan ben öyle anlıyorum ama yok değil.
yok, hayır, hayır. Cin, gerçekten cin olabilir.
Gerçekten cin fikirler. Ha.
Evet.
Ha.
Yani e, Uranüs de bu e, dolunayın bir ucundan çektiği için e, onların zihin aksını e, harekete geçirdiği için gerçekten yaratıcı cin fikirler, bunlar ön plana çıkabilir.
Hmm.
Yani dalga geçmek için söylemiyorum.
Ha, anladım.
Yani fikir o dönemde.
A, o zaman gerçekten cin fikirleri varsa da bunu dayatabilirler belki. Hani duyurmak için falan bir şey yapabilirler.
Tabii tabii.
Evet.
Evet, burada akrabalarla, yine yükselen ikizler ve ikizler için akrabalarla, kardeşlerle iletişimin arttığı bir dönem olabilir. Şimdi burada biraz her şey bu dolunayda yüksek perdeden gidiyor ya, böyle bu akrabalarla, kardeşlerle olan iletişim, kuzen de olabilir, böyle bir tartışma, evet, münakaşa gibi şeylere de dönüşebilir.
Hmm. Alevli biraz. Yanar döner. Ha.
Yani yükselen ikizlerin ve ikizlerin bu kendini ifade etme ateşiyle beraber.
Hmm. Hmm.
Yükselen yengeç ve yengeçler. Yükselen yengeç ve yengeçlerin maddi konularda ters köşeler yaşayabilecekleri bir dolunay. Yani ani harcamaları söz konusu olabilir, ani gelir değişiklikleri olabilir.
Ani harcama yani bir anda bir şey çıkacak falan.
Evet, bir masraf.
Arabanın servisi. <laughs> Ya yengeç de değilim hayatım. <laughs> Evet. Hani gibi.
Evet evet, onun gibi.
Ha.
Yani paralarıyla ilgili, yani tam para evlerinde olduğu için e, Aslan Dolunayı işte ani harcama olabilir, gelir değişikliği, ani gelir değişikliği olabilir.
Hmm.
Bu tür ters köşeler. Bu arada kendileri de Uranüs Boğa'da olduğu için daha böyle sosyallik için, evet, eğlenceleri için harcadıkları, bunun için harcamaktan çekinmedikleri bir zaman da olabilir.
Hmm. Har vurup harması. Ha.
Burada yine hani artık ben söylemekten sıkıldım ve bıktım.
Bıktın. <laughs>
E, ama Mars Retrosu bıkmadı. Hala yani onların burçlarında Mars Retrosu da devam edecek bu dolunay e, süresince. Yani o Mars Retrosu anlamında da sıkışmaya devam ediyorlar. Ama bu daha çok para konularını ilgilendiren bir dolunay.
Hmm, bir dolunay.
Yükselen aslan ve aslanlar. Şimdi aslanların yıllık dolunayı geldi. Onların böyle bir titreyip kendilerine gelecekleri bir dolunay. Kendilerini göstermek isteyecekleri bir zaman olabilir. Daha böyle bir duygusal anlamda çok yüksek olacakları bir zaman olabilir. Burada hem onlar kendilerini göstermek isteyecekler. Bir böyle o aslan enerjisi ve gösterişini yapmak isteyecekler ama orada o gösterişe, o duygusal yükselmeye karşılarından tam anlamıyla bir destek bulamayabilirler.
Enerjisi. Hmm.
Böyle yüksek bir dolunayda her şeyi üzerlerine almasınlar. Yani hani
Yani don't take it personal anlamında mı?
evet, olayları kişisel almasınlar. Çok
Her şey seninle ilgili değil sevgili aslan.
gibi yani.
<laughs> Peki kolay gelsin.
Şi-
Ben aslanlar için biraz hani öyle ay dolunayınız geldi, yıllık dolunayınız olala gibi pek hissetmedim.
Yani işte as
Hani biraz sanki sıkıştırıcı bir dolunay.
Evet, Uranüs, Uranüs'ten dolayı biraz sıkışacaklar.
Hmm.
Uranüs'ün sert açısı olmasaydı böyle daha e, onlar için güzel bir zaman, kendilerini gösterecekleri bir zaman olacaktı ama Uranüs getireceği bir anilikle onları sıkıştırabilir bu dolunayda.
Minnoş. Hmm.
Yükselen Başak ve Başaklar.
Hı hı.
Onların da işleriyle, iş ortamlarıyla ilgili zorlanabilecekleri bir dönem olabilir. İşlerini uzaktan yapmaları gerekebilir. Yani iş ortamlarından bir yolculuk nedeniyle herhangi bir şekilde uzakta olabilirler. Ama yine de işlerin bastırdığı bir dönem olabilir. Sinirleri biraz gerilebilir. Çünkü onların on ikinci evinde gerçekleşecek bu dolunay.
Hmm.
Akıl, ruh sağlığı, sinir gerginlikler olabilir. Günlük hayatın stresi onları gerebilir.
Hmm.
Yükselen terazi ve teraziler. Yükselen terazi ve teraziler için daha rahat geçirebilecekleri bir dolunay olacak.
Hmm.
Onların topluluklar içinde, sosyal ortamlarda kendilerini gösterebilecekleri bir dolunay olabilir. Sosyal çevrelerinden destek alacakları bir dolunay olabilir. Yani dolunay ve civarında bir sosyal katılmaları gereken bir parti, bir arkadaş toplantısı vesaire varsa buraya böyle şey gitsinler. Gösterişli, evet, gösterişlerini, şeylerini yapsınlar.
Hazırlıklı. Hmm. Tak tıkıştır. <laughs>
<laughs> Evet. Onların çünkü güzel bir evinde gerçekleşeceği için Aslan Dolunay'ının o gösteriş, cesaret, özgüven yönlerini kullanabilecekleri şeydeler, bir dönemdeler.
Zaman.
O, o yüzden bunu bu şekilde değerlendirebilirler.
Eller bakışırken, allar yakışırken.
Gibi.
<laughs> Gibi. Tamam.
Yükselen akrep ve akrepler. Yükselen akrep ve akreplerin kariyer evlerinde gerçekleşecek yıllık dolunayları.
Hmm.
Şimdi bunu kariyerleriyle ilgili önemli bir adım atma, kariyerlerinde kendilerini gösterme, yani böyle bir kariyer hamlesi yapmayı düşünüyorlarsa bu dolunay ve civarını kullanabilirler. Onlar yine Uranüs Boğa etkisini de aslında kariyerlerinde kendilerini göstermek için onlara yardım edebilecek insanlar, yani onlara destek olabilecek insanlar gibi de yaşayabilirler. Bu dolunay onların yıllık kariyer dolunayı olduğu için kariyerlerinde terfi aldıkları, bir başarı kazandıkları, bununla ilgili bir takdir topladıkları bir dönem de olabilir. Yani onlar için bu dolunayın ben olumlu olacağını düşünüyorum.
Hmm.
Yükselen yay ve yaylar. Ee, yükselen yay ve yayların da hayatlarında daha çok yurt dışı yabancılarla ilgili konuların ön plana çıkacağı, belki yurt dışına yolculuk konularının ortaya çıkacağı bir dolunay olabilir. Burada işlerinden dolayı bir yurt dışı yolculuğu söz konusu olabilir. Aynı zamanda onların eğitimle ilgili bir konu, eğitim hayatlarında bir başarı kazanacakları, kendilerini gösterecekleri bir zaman da olabilir. Onların hayata dair meraklarını artıracak, hayatı böyle doyasıya yaşamak isteyecekleri, bunun için maceralara atılmak isteyecekleri, kendilerini öne atmak isteyecekleri bir dolunay olacağını düşünüyorum.
Hmm.
Şimdi yükselen oğlaklar ve oğlaklar. Yükselen oğlak ve oğlakların da yine maddi konularda, parayla ilgili konularda böyle bir şeylerin onları meşgul edeceği, öne çıkacağı bir dolunay. Burada onların parayla ilişkisi başkalarıyla paylaştıkları maddi değerler üzerinden olabilir. Ortak paylaşılan bir para ya da bir mal, sadece kendilerine ait olmayan ortak olarak sahip oldukları bir mal üzerinde bir konu söz konusu olabilir. Yani bu dolunayın aslanlarda da söylediğim gibi paylaşma, değerler, yani başkalarıyla bir şeyleri paylaşabilme gibi konularla çok ilgisi var. E, Bu bir miras konusu olabilir, parayla ilgili başka bir paylaşım konusu olabilir, destek vermek zorunda oldukları, e, maddi anlamda desteklemek zorunda oldukları birisi olabilir. Yani burada sanki yükselen oğlak ve oğlaklardan para çıkacak gibi.
Hmm.
Yani onlardan o destek bekleniyor gibi görünüyor.
Bekleniyor, istenecek. Hmm.
Yükselen kova ve kovalar. Yükselen kova ve kovaların da ilişki evlerinde, evlilik, eş, ilişki, partner evlerinde gerçekleşecek bu dolunay. Bu konuları yükselen kova ve kovalar için ön plana çıkaracak bir dolunay olduğunu anlıyoruz. Burada Uranüs'ten dolayı eşle, partnerle ya da ilişkilerinde anlaşmazlık konusu, Ani çıkacak bir konu, belki daha çok ev, aile, yuva konularında ne yapılacağıyla alakalı olabilir, bir emlak, yerleşim konusuyla ilgili olabilir. Yani onların hayatında çıkacak bir ev, aile, yuva, anne babayla ilgili bir konunun ilişkilerini etkilemesi, bir yerleşim konusunun ilişkilerini etkilemesi, bunun böyle ani bir şekilde ortaya çıkması gibi bir durum olabilir. Yani burada daha böyle olumlu bir şeyle bakarsak yükselen kova ve kovaların böyle şey, ilişkilerinde böyle yaşayabilecekleri böyle güzel zamanları da gösterebilir bu.
İki şey hiç birleşme değil.
<laughs> Evet, ama bunu yani şimdi bu bunu çok aslında e, konuşmak isterim ama burada girmeyeceğim.
<laughs> Allah Allah.
Şimdi şöyle, yani bunu yükselen kovalar bize yazsın.
Lütfen gir. <laughs>
Yani hangi, yani spektrumun hangi ucunda bu dolunayı yaşadılar?
Hmm, bu kadar geniş bir yelpaze.
Evet, evet, yani burası bazı yükselen, yani mesela ilişkisi çok iyi gitmeyen, zaten ailevi sorunları, ilişkisi, ailevi sorunlardan dolayı ilişkisinde sorun yaşayan yükselen kovalar hali hazırda.
Hmm. Hmm.
Şimdi bu ilk dediğim şekilde bunu yaşayabilir.
Hmm. Hı hı.
Ama yani daha ilişkiye yeni başlamış cicim ayları, yani bir aslan dolunayı gelmiş. Şimdi <laughs> bunu
<laughs> Ayağımız aslan dolunaya gelmiş.
evet, bu, bu yükselen kovada bunu işte aslan dolunayında işte ne bileyim e, sevgilisine, partnerine jest yapacak, belki e, güzel gösterişli bir şey yapacaklar beraber, yani böyle de yaşanabilir.
Ha. Hmm, sevgilisi de koç, yükselen koç. Oo, <laughs> ver kendini.
Oo!
Evet.
Ver coşkuyu gibi de yaşanabilir.
<laughs> Ha, anladım.
Yani o, o yüzden hani bu, bu spektrumun iki ucunda gidip gelebilirler. Ee, bize de yazsınlar hangisi yaşandı diye. Yükselen balık ve balıklar. Yükselen balık ve balıkların sağlık ve gündelik rutinlerini anlatan evinde gerçekleşecek e, bu dolunay. O, bu dolunay olduğu için, biraz tansiyonu artırdığı için onlara da şey diyoruz, sağlık konularına dikkat etmeleri gereken bir dolunay.
Hmm.
Dolunayın ışığı bu sağlık konularını aydınlatacağı için de yükselen balık ve balıkların bu konulara eğilebilecekleri, işte sağlıkla ilgili işte yıllık kontrollerini,
Yaptıracaksan iyi gör yani bu sırada açığa çıkabilir.
evet, evet o ışık orada olduğu için dolunayın ışığı bu konular hem işte bir sorun anlamında bir sağlık sorunu varsa onu da ön plana çıkartabilir.
Çünkü ışıyor ortam. Hı hı.
Hem de sağlık konularına pozitif anlamda ya ben kontrollerimi yapayım, yani şunu da hep uzun süredir baktırmak istiyordum, buna baktırayım vesaire gibi kullanabilecekleri bir dolunay da olabilir bu.
Hı.
İş anlamında İşin, işlerinin biraz özellikle zihinsel işlerinin artacağı bir dolunay olabilir. Rutin işleri dışında daha böyle ani konuların ani şekilde halledilmesi gereken konuların da ortaya çıkacağı bir dolunay olabilir.
Hı.
Defne, bütün burçları konuştuk. Bu temaları eğer bizim takipçilerimiz de yaşarlarsa bize aşağıda yazsınlar. Bir başka yeni ay ya da dolunayda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.